The Dark Lord Gaming'den diyardan herkese merhabalar. Ben Mustafa. Şu an bir programın rehberini çekeceğiz. Programın ne amaç olduğunu öğreteceğim. Şimdi AVS Video Converter diye bir şey var. Bu ne işe yarıyor diyeceksiniz. Video birleştirmeye yarıyor ama şöyle bir şey var. Fraps'e ait bir video yüklediğinde onu birleştirdiğinizde onu megabayta çeviriyor. Şimdi örnek söyleyeyim. Şunun Slendytubbies bölüm 1 olduğunu farz edin. Ben Slendytubbies'i çektiğimde 15 GB'ti. Fakat o birleştirip tamamlandığında 301 MB oldu. Ona yarıyor. Ha, bir de örnek alalım. Nasıl birleştireceğim diyorsanız. Şimdi programımızı açıyoruz. Açıklamaya bu programın crack ve linkini vereceğim. Durun ya, açılsın. Açılsın. Ha tamam. Şimdi eğer bundan başka değilse To Avu'ya alın. Mesela bu programı açtığınızda buradaysa To Avu'ya alın ve kesinlikle crack yapmanız lazım. Yoksa videonun ortasında demo diye ekran dolaşır. Videonuzda öyle bir şey olmamasını istiyorsanız crack'ini yapmanız lazım. Şimdi gidiyoruz ve yaptığımız programları açıyoruz. Birleştirmek istediğimiz. Ben deneme yapmıştım. Bak bu ikisi aynı. Bu farklı. Şimdi ilk başlayacak olanı böyle alıyoruz. İkinci olanı böyle. Sonra üçüncü böyle sırayla alıyoruz. Ben şöyle yapacağım. Bu ilk başlayacak. Sonra bu gelecek. Sonra sonunda aynı şey gelecek. Şimdi yapalım. Yanında saniye yazar. Dur, mikrofon düştü. Yerine koyayım. Tamam. Şimdi durun bir dakika. Burada kalite ayarları var. HD video 1080p, HD video 720p, Video for YouTube. Eğer çok uzun sürmemesini istiyorsanız Video for YouTube yapın. Ama en yüksek kaliteye alırsanız uzun sürmeye başlıyor. Ben video Error diye çıkmasın diye yüksek alacağım. Şey olsun, ne olsun? Deneme avi. Dur bir dakika, bu masa üstü ne olsun? Masa üstü, masa üstü. Deneme. Tamam. Şimdi Convert Now yapıyor. Genelde normal bir videoda çok uzun sürer. Yani ben 1-2 saat bekledim size OBS yapsın diye. Bu şey 17 saniye ve megabaytı hatta GB olmayan bir video olduğu için normaldir. Şimdi bekleyelim. Ben videoyu saracağım da sıkılmayın. Sarıyorum ve sardım. Geldim beyler. Geldim beyler. Videoyu durdurdum ve açtım. Şimdi %94, %95, %96, %97 ve bitti. Şimdi açalım videoyu. Şimdi tam açayım. Dur görün. Şimdi gördüğünüz gibi. Şimdi bir bakayım. Dur bir dakika. Deneme. Denemeye gidelim biz. Deneme. Bak bu ikisi 80 megabayt. Bunların üçünün toplamı 173 megabayt. 173 megabayttan 9 megabayt çıktı. Dediğim gibi videoları kesin garanti düşürüyor. Fraps'ta GB'leri 700 ya da 300 megabayta düşürür. Gigabaytlarda olmaz çıktığında merak etmeyin. Şunu ben sileyim. Her neyse arkadaşlar, benden bu kadardı. Sonraki rehber ya da herhangi bir videoma kadar hoşça kalın.